Merhaba arkadaşlar, Haziran 2025 tarihine kadar geldik. Dönem bitti. Koskoca bir eğitim öğretim yılını bitirdik. Sıra geldi yaz okuluna. Yaz okulu ile ilgili çok fazla soru geliyor. Bunları şöyle sizler için toparladım. Madde madde aşama aşama gidelim. Öncelikle tarihler konusu arkadaşlar, 30 Haziran tarihinde ders seçimleri başlıyor. Sadece 5 gün sürecek. 30 Haziran pazartesi başlıyoruz ve 4 Temmuz Cuma günü, pazartesi Cuma arası ders seçimlerini yapıyoruz arkadaşlar. 16 Ağustos tarihinde de yaz okulu sınavına giriyoruz. Tek bir sınav olacak. Ara sınav, vize, dönem sonu sınavı, final yok. Sadece tek bir sınav var. Ücretler konusuna geldiğimizde 2024 yılında 1400 TL ödedik 5 ders için. 2025 Haziran ayının son haftası belli olur. O da benim tahminim %50 zam gelirse 2100 lira civarı diye tahmin ediyorum. Umarım çok daha fazla artmaz arkadaşlar. Kaç ders konusu çok soruluyor. En fazla 5 ders seçebilirsin. İstersen 1 ders seç, 2 ders seç, 3 ders seç ama 5 dersi geçemezsiniz arkadaşlar. Hangi dönem konusu da soruluyor. Biliyorsunuz sene içinde güz döneminde sadece güz dönemi derslerini alabiliyoruz. Bahar döneminde sadece bahar dönemi derslerini alıyoruz. Yaz okulunda ise istediğimiz dönemden kalmış olduğumuz dersleri alabiliriz. Bir üst sınıftan hiç almadığımız dersleri alabiliriz. Ortalama yükseltmek istediğimiz dersleri alabiliriz. Bütün dersleri en fazla 5 tane olmak üzere alma şansımız var. Bununla ilgili bir detay, kural yok. Şimdi bu videonun en önemli konusu neden yaz okulu? Arkadaşlar yaz okulunu seçmeden önce aosöğrenci.anadolu.edu.tr adresine gelin. Şurada ders durum linkini tıklayın. Ön lisanslar 4 dönem, lisans okuyanlar 8 dönem boyunca bütün derslerinizi burada göreceksiniz. Geçtiğiniz dersler, kaldığınız dersler, almadığınız dersler, muaf olduğunuz dersler, her şey bu ders durum linkinde göreceksiniz. Şimdi gelelim senaryoya. Dedim ki 3 farklı senaryo. Birinci senaryomuzda şu var. Arkadaşlar şöyle bakın, en fazla FF derslerinizden olmak üzere 5 tane öncelikle varsa birinci senaryoda kalmış olduğunuz dersleri FF dersleri almanızı tavsiye ederim. Misal 6 tane FF dersiniz var ya da 7 tane, 8 tane ya da 3 tane. Öncelikle FF derslerinizi alın. Daha sonra hiç almadığınız bir üst sınıftan ders alabilirsiniz. Mesela 4 tane FF dersiniz var birinci sınıftan. 4 tane FF dersinizi alın. Bir tane de bir üst sınıftan ders alabilirsiniz. Koşullu geçer dersleri henüz almayın. Mezun olana kadar genel ortalamanızı 2 yapma şansınız var. Koşullu dersleri mezun olana kadar 2 yaparsanız ortalamanızı almadan otomatik geçmiş sayılırsınız. Bu senaryo 1. Ne demiştik? 3 farklı senaryo. Birinci senaryoda FF kalmış olduğunuz dersleri öncelikli olmak üzere diğer yeni dersleri alabilirsiniz. İkinci senaryo, ben bu arada üçüncü senaryoda ders alımı yapacağım. Onu da birazdan anlatacağım. Geldik ikinci senaryoya. Senaryo 2'de arkadaşlar mesela ön lisanstasınız. Bahar döneminden 4 tane dersiniz kaldı. Bahar dönemi derslerini önce alırsanız bir tane de güz döneminden ders alırsanız bahar dönemini komple temizlemiş olursunuz.
Ekim ayında sadece kalan güz dönemi derslerini alırsınız ve Ocak 2026'da mezun olma şansınız var. Yani senaryo 2 demek erken mezun olmak isteyen arkadaşlar kaldığı dersler yoksa bir üst sınıftan öncelikle bahar dönemi derslerini seçmek üzere 1,5 yılda, hatta sadece toplam 5 tane dersiniz kaldıysa hemen de mezun olabilirsiniz. 2025 Ağustos ayı sonu itibariyle mezun olabilirsiniz. Senaryo 2, erken mezun olmak isteyen arkadaşlar üst sınıftan ders alabilir. Şimdi geldik 3. senaryoya. 3. senaryo benim gibi kaldığım ders yok. Alttan dersim yok. Erkenden üstten bir sürü ders alıp erken mezun olmak da istemiyorum. Ben seneye rahat etmek istiyorum. O zaman senaryo 3. Mesela benim arkadaşlar birinci sınıf bitti. Birinci dönem bütün derslerimi geçtim. İkinci dönem bütün derslerimi geçtim. Ne yapacağım? Seneye rahat etmek istiyorum. Şöyle bakıyorum. Üçüncü dönemden 1, 2, 3, 4 tane dersim var. Ben seneye sadece 2 tane ders almak istiyorum 3. dönemden. Güz döneminde sadece 2 tane dersle uğraşacağım. Sene içinde çok yoğun oluyorum. Bir yandan çocuklar, bir yandan iş güç derken ben sadece 3. dönemden 2 tane ders alıyorum. Geldim 4. döneme. 4. dönemde 1, 2, 3, 4 tane dersim var. Buradan da 2 tane ders alacağım. Yani seneye güz döneminde toplamda 2 dersim kalacak. Bahar döneminde toplamda 2 tane dersim kalacak. Ve seneye ben çok rahat bir sene içerisinde derslerimi görmüş olacağım. Bir yandan normal hayat koşturmacasına devam ederken bir yandan sadece ikişer tane dersle uğraşacağım. 5 ders olması gerekiyor en fazla demiştik. Bir tane derste 3. sınıftan şöyle bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane dersim var. Bir tane de 3. sınıftan mesela görsel iletişim kuramları dersini alabilirim arkadaşlar. Bu da benim seneye dönem rahatlatma dediğim 3. senaryo. Yani şöyle bir toparlayacak olursak kalan derslerinizi alabilirsiniz senaryo 1. Erken mezun olmak için üst sınıftan ders alabilirsiniz senaryo 2 ya da benim gibi seneye böyle az az değişik dönemlerden dersler alarak seneye içinde rahat etmek için kendiniz böyle bir strateji uyguluyor olabilirsiniz. Bunlar senaryolar benim. Tabii yaz okulu zorunlu değil. İsterseniz 4. senaryo olarak da yaz okuluna hiç katılmayabilirsiniz arkadaşlar. Hangi ünitelere çalışalım? Arkadaşlar özellikle ben 30 Haziran sabahı sabah saat 10-11 gibi ders seçimi yapıyorum. Ders seçimi yaparken bir 4-5 dakikalık video çekerim. Bunu çektikten 3-5 gün sonra da hemen dersler aynı gün zaten e-kampüse yüklenir. Temmuz ayının ilk haftasında da yaz okulu ders çalışma programı yapacağım ve onunla ilgili de detay videolarım gelecek. Bütün ünitelere çalışıyoruz. 8 üniteye çalışıyoruz. 5. maddeye geldiğimizde kaç sınav, kaç oturum? Eğer geçtiğimiz son 4-5 yıl gibi gene aynısı olursa 16 Ağustos Cumartesi öğlen saat 14'te tek bir oturum olacak arkadaşlar.
Bir ders alan bir ders yapıp gidecek. 5 ders alan 5 ders yapıp gidecek. Öğlen saat 2'de cumartesi günü bütün dersleri tek bir seferde alıp bitiriyoruz. Tek bir sınav 20 soru test olarak en az 7 net yapan, 7 net, bakın 7 doğru değil. Çünkü her doğru size 5 puan getirir. Her yanlış 1,25 puan siler. 4 tane yanlış 5 puan siler. Yani bir doğruyu tamamen siler. Buna dikkat ediyoruz. En az 7 tane net yaptığınızda 20 soruda 35 ve üstü alırsanız rahat bir şekilde geçmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi en önemli konu ortalamaya etkisi. Arkadaşlar biraz önce ders durum linkine gelmiştik. Bakın şurada not ortalamaları yazıyor. Not ortalamaları yıllar geçtikçe şurada bir sürü rakamlar göreceksiniz. Siz bu rakamlar arasında sadece tek bir rakama bakacaksınız arkadaşlar. Genel ortalamaya bakacaksınız ve en son açıklanan döneme bakacaksınız. Bakın benim güz dönemi genel ortalamam 2,66'ymış. Bu benim güncel ortalamam. Buna baktım. Bahar dönemi 2,91 oldu. Sadece buna bakıyorum. 2,66 ne oldu? Silindi. Artık o eski moda. Eskidi, ona bakmıyorum. Güncel değil. Yaz okulu da aynen bittiği zaman 16 Ağustos'tan sonra bir hafta sonra biter. Hemen mezun olan arkadaşların diplomaları yüklenir ya da bizim gibi devam eden arkadaşlar devam eder. Burada yaz okulu satırı eklenecek. Şuradaki 2,91 artık güncel olmayacak. Hemen onun altındaki ortalama güncel olacak. Mezun olana kadar biz o genel ortalamayı 2'nin üstünde tutmaya çalışıyoruz. Eğer 2'nin üstünde tutabilirsek ne olur? Çok rahat bir şekilde mezun olmuş oluruz arkadaşlar. Son döneme kadar ve koşullu dersleri tekrar almamıza gerek kalmaz. Koşullu dersleri almadan mezun olma şansına erişmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi gelelim maddelere. Sorularınız bölümü arkadaşlar. Gün içerisinde malum kanalımızda bakın şöyle 3-5 dakikalık videolar çekiyorum. Bu 3-5 dakikalık videoların dışında pazartesi, çarşamba ve cuma akşam 22-22.30 arası 30 dakikalık canlı yayınlar açıyorum. İsteyen arkadaşlarımız gelip canlı canlı sorularını sorabilir. Haftada 3 gün sadece yarım saat tutuyorum. Hem ben yorulmamış oluyorum hem de sizler yorulmamış oluyorsunuz. İsteyen arkadaşımız gelip canlı canlı sorularını sorabilir. Haftada 3 gün karşınızda çok acil, çok önemli bir işim olmadığı sürece sizinle karşınızdayım arkadaşlar. Yaz okulu ile ilgili ilk videom böyleydi. Yaz okulu dersi için videolarım, ders çalışma videolarım, yaz okulu en çok gelen sorular videolarım şeklinde serim devam edecek. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.